Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir ana yemek tarifiyle geldim. Bugün etli nohut yemeği yapıyoruz. Sıvı yağımızı hemen soğanlarımızın üzerine ilave ediyoruz. Sarımsak var mı anne içinde?
Yok anneciğim.
Soğanlarımızı, sıvı yağımızı güzelce soteleyelim. Daha sonra üzerine yeşil biberimiz, kapya biberimiz ve baharatlarımızı ilave edeceğiz.
Etimizi koyacağım anneciğim onlardan önce.
Et de var anne, sırayla sayıyorum. <laughs> Hastayım yani, bir an tıkandım, o yüzden onu söyleyemedim.
Olsun.
Yanına da akşama annem düdüklü tenceremize mercimek çorbası yaptı. Daha ne olsun, Allah herkesin evine bolluk bereket versin. Herkesin sofrasını doldursun inşallah. Sıcak suyumuzu da koyduk. Güzelce sotelensin, sizlere göstereyim arkadaşlar. Güzelce soteledik. Şimdi hemen kırmızı etlerimizi üzerine ilave edeceğiz. Güzelce onunla birlikte soteleyeceğiz. Evet. Etlerimizi ilave ettik. Güzelce mühürlenecekler şimdi.
Evet anneciğim, mühürlensin. Gösterelim.
Etimizi güzelce mühürlensin arkadaşlar. Sizlere aşama aşama bütün püf noktaları birlikte nohut yemeğimizi göstereceğim inşallah. Arkadaşlar biz salçamızı ilave ettik. Etlerimizin üzerine soğanımız, salçamız, etimiz güzelce kavruldu. Hemen yeşil biberimizi, kırmızı kapya biberimizi ilave ettik. Biz bugün çok yapacağız nohut yemeğini. O yüzden nohutumuzu da önceden haşladık. Baharatımız kimyon, karabiber ve kırmızı toz biber ilave ettik.
Pul biber kullanmıyoruz anneciğim çünkü bizim yeşil biberimiz acı çıktı arkadaşlar.
Biraz acı. O yüzden ilave etmedik. Dileyen servis aşamasında kendi yemek tabağını ilave eder. Haşlanmış nohutlarımızı da koyduk arkadaşlar. Çok güzel oldu. Rengi falan. Suyumuzu da annem önceden koymuştu. Ben de tutayım. Evet.
Hemen şunu alayım anneciğim.
Mis gibi nohut yemeği koktu etraf. Suyumuzu göz kararı ilave ediyoruz arkadaşlar. Tuzumuzu da koyduk. Hemen sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Rengine salçamız çok güzel olmuş. Hani görüyor musun? Çok güzel kırmızı renk veriyor.
Evet anneciğim. Çok harika oldu görüyorsunuz arkadaşlar.
Bence biraz daha su ister anne bu yemek.
Koyacağım anneciğim. Evet şöyle bir alttan üste dedim karıştırayım.
Biraz daha su ilave edelim ve bu güzel yemeğimizi pişmeye bırakalım. Çorbamız da pişiyor.
Pişsin, sizlere göstereyim arkadaşlar. Evet, nohut yemeğimiz hazır arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Görüyorsunuz sizler de güzelce pişirdik.
Evet.
Vallahi anne acıktım. <laughs> Ne yalan söyleyeyim.
Çok güzel oldu anneciğim.
Mis gibi kokuyor. Şimdi altını kapatalım. Servisimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar hemen servis borcamımızı da aldık. Çok da güzel oldu. Görüyorsunuz sizler de. Çok güzel oldu değil mi anne?
Evet anneciğim, harika oldu arkadaşlar. Nohudumdan da şansım yaver gitti. Çok güzel lokum gibi pişti gördüğünüz gibi. Çok harika. Bugün gene güzel yemek yaptık kızım.
Aynen öyle anne. Çok güzel oldu. Yanına pilav. Of şahane. Çorbamız da var zaten. Daha ne olsun, Allah'ın bolluk bereket versin herkesin sofrasına. Şimdiden deneyecek olanlara, yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz gelin kaynana çıktık bu yola. Bu yolda iş çok güzel ilerliyoruz maşallah. Sizlerin desteğiyle abone değilsek abone olalım. Videolarımızı beğenmeyi, izlemeyi unutmayalım. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.